Arkadaşlar bugün sizlerle beraber makaroni yiyeceğiz. İki tane atıştırdım, merak ettim.
Hı, nereden aldınız makarnayı Muratcığım?
A yüz birden.
A yüz bire mi gittiniz?
Ya başka nereden al?
BİM'e gitmediniz mi? Ben BİM'e gittiğinizi biliyorum.
Bir işte.
BİM, BİM. Neyle? Kaç tane var içinde Murat?
Dokuz tane.
Dokuz tane. Kaç aldınız? Hı, onu da bilmiyorum. Baba alıyor, Murat bakıyor. Neyle Murat onlar?
Bu
O çilekli. Çilekli değil mi?
limon.
Limonlu. O çikolatalı.
Çikolatalı. En sevdiğim
İçinde kaç tane var? Oluyor?
dokuz.
Dokuz. Hmm. yirmi liraya, yirmi lira galiba değil mi? İçinde dokuz tane yirmi lira.
Hı hı.
Tadı nasıl peki? Neye benziyor? Hiç yemeyenler için.
Biz de yeni deniyor zaten.
Biz de evet ilk defa Murat çok istiyordu. Ben almıyordum. Babasını aldırmış. <laughs> Değil mi?
Hı hı.
Zaten Murat istediklerini babasına aldırıyor. Bana aldıramıyor. Ellerine ne yazı yazdın anneciğim? Ne yazdın?
Hı?
Ellerine ne yazdın?
Hiç.
Gerek var mı öyle bir şeye?
Yok.
Hı? Neyle o şimdik?
Şöyle.
Neyle? Çilekli mi?
Şöyle var içinde.
Jöle.
Bir de katlı.
Nasıl, bisküvi mi? Keke mi benziyor?
Bisküvinin içi falan yani bilmiyorum.
Bisküviye mi benziyor? Keke mi benziyor?
Pastanın pastaya benziyor.
Pastanın bisküvi hali.
Hayır, pastaya böyle koyuyorlar ya süs.
Evet.
O.
Ona benziyor. Afiyet olsun.
Bunu deniyorum şimdi.
Neyli? Limon.
Hemen gördüğünüz kırıldı.
Anam hemen yumuşacık. Bir de ben bakayım ne deyim elime. Ha, yumuşak. Çıtır çıtır.
Bunda iki kat koymuşlar galiba.
Kurabiyeye de benzemiyor. Farklı.
Kurabiye zaten bu.
Farklı yok be, kurabiye de benzemiyor bence. Bim'den almak isteyen olursa yirmi lira.
Bak arkadaşlar, şeyi dondurmuşlar. Hazır limonatayı dondurmuşlar.
Hı.
Bunu dondurup şöyle yapmışlar, içine koymuşlar.
İçine krema koymuşlar. Hı, al sana makarna demişler. Makaronun yeri nereyse?
Makaroni.
Makaroni.
Ha.
Durmadan bir şey çıkartıyorlar.
Makar.
Hı?
Makarna diye.
Makarna. Bak böyle tutalım.
Türk malıymış, şuradan anlaşılıyor zaten.
Ha, iyi. Türk malı. Şey de diyor, glutensiz diyor.
Hı hı.
İyi, güzel.
Ama bir saat
Hı.
dondurulması gerekiyormuş.
Ha. Tamam. Kapayalım mı?
Hı hı.
Hadi.
Evet arkadaşlar, bu video bu kadar. Kendinize iyi bakın. Bay bay.